Şimdi abi. Makine nereden
Gene mi lapin?
Lapin.
Şey, Kıbrıs takım bayağı temizledik. Ben çıkarım birazdan da ne oldu?
Ereğli'deyiz. İnsanlar piknik yapıyorlar.
Oğlum göl başında üç kere olta attım.
Balıkçılar balık tutuyor.
Ulan bir tane iki sefer böyle. Aynen Muhammed abi.
Güzel.
Ya Muhammed abiler tam bizim gittiğimiz sıra aldı aynalıyı zaten.
Hava güneşli.
En büyük de aynalıydı Muhammed abi.
Atladık motorumuza. Geziyoruz bütün Tekirdağ sahil boyunu.
Vallahi en son en büyük onlardaydı. Ondan sonra zaten hep tutanlar hep büyük aldı. Büyük aldı. En fazla tutan yüz yirmi yüz onlardan sonra. Benim fark ettiğim kadarıyla. Ben her tarafı görmedim. Ama güvenlikte en son çıkarken en büyük onlar.
Sakinlik, huzur, çok iyi ya. Yani şuraya gelip arabalar falan konup şuradan denize girilirdi yazın. Belki orası kullanılabilir. Ama hak ediyoruz galiba ya. Şu çöplere falan baksana. Yani geliyorlar, çöp atıyorlar vesaire atıyorlar. Manzara çok güzel. Bir pazar günü öğle sonu. Tekirdağ Yeğenler sahilindeyim. Mola verdim. <laughs> Kola içiyorum. <laughs> Ama zero. <laughs> Şekersiz. Çok keyifli ya. Motor işi çok keyifli. Bu gidişle arabayı satacağız herhalde. Güzel, sakin, kimse yok. Tepe noktada bir yerdeyim.
Deniz çok temiz. Çok güzel. Uy, köpüş. Nereye gidiyorsun lan? Nereye lan? Uy. Nereye? Adın ne senin? Güzel. Sakinlik, huzur. Çok iyi be. Yani şuraya gelip arabalar falan konup şuradan denize girilirdi yazın. Belki orada kullanılabilir. Ama hak ediyoruz galiba ya. Şu çöplere falan baksana. Yani geliyorlar. Çöp atıyorlar vesaire atıyorlar. Manzara çok güzel. Bir pazar günü öğle sonu. Denizdeyiz. Bir pazar günü yine bir hava açtı.
Tekirdağ Yeni Çiftlik tarafından girdim. Şu yan yollar vardı. Yan yollarda arabanın denizin dibine kadar girdiği bir yer keşfettim. Ya da motorun. Yanında villalar yapıyorlar. O yolun kenarından denizin dibine kadar girebiliyorlar. Kum kurdu, çim kurdu vesaire topluyorlar buralardan. Soğuk da hava şu an birdenbire iyi oldu sıcaklık. Umarım gün boyu böyle devam eder.
Burada hem balık tutabilir hem de denize girebilirsiniz. Temiz, sakin bir denizdir. Temiz bir denizdir. Balıkçıların uğrak noktası olan NATO limanı dubaları olarak adlandırdığımız alanın, yani kayalıkların hemen yanındayız. Burada balık tutmak için, keyif yapmak için geldik. Öneririm, tavsiye ederim. Dallas plajı iki yüz elli üç yüz metre kadar uzunluğa sahip bir plaj. Denizi kum. Ayağınıza taş batmaz. Kışın genellikle bizim gibi birkaç böyle olta atmak isteyen balıkçılar falan kullanıyor. Tekirdağ ili Marmara Ereğli ilçesi içerisinde bulunur. Şu anki plaj noktası da Yeni Çiftlik'le Tekirdağ arasında Millet Caddesi üç yüz yirmi birinci sokak aralığında bulunan bir nokta. Şu an videoyu çektiğim zaman herhangi bir villa vesaire görmüyorsunuz. Ama, e, buralara villa yapılıyor. Sanırım buraya da giriş ve balık tutma işleri zor olacak. Kış olduğu için şu anda kimseyi görmüyorsunuz. Yazları burada da insanlar oluyor. Burası da ücretsiz bir nokta. Videoyu çektiğim tarih itibariyle. Yaz aylarında sakin bir nokta, denize girmek için burası ana plajlara göre Tekirdağ'daki Yeni Çiftlik, Marmara Ereğlisi, Dallas plajlarına göre biraz daha sakin. Balıkla ilgili olan arkadaşlar için söylüyorum. Tam bu taşların önündeki noktada yemlik deniz solucanı çıkıyor. Tekirdağ Yeni Çiftlik sahilindeyiz. Yeni Çiftlik plajı kumlu bir halk plajıdır. Mavi bayraklı değil ancak genel olarak temiz bir denizi var. Sezonda zaman zaman yosunlu olma ihtimali de vardır. Plajda ziyaretçiler için Duş, şezlong, soyunma kabini, tuvalet ve otopark gibi imkanlar burada mevcut. Tekirdağ'ın Marmara Ereğli ilçesine bağlı şirin bir belde olan Sultanköy bulunmaktadır. Devasa plajı, Marmara'nın serin suyu ve altın renkli kumlarıyla Sultanköy özellikle herkesin uğrak noktasıdır. Benim bulunduğum bu alanda ücretsiz, bu alana da bir şans vermenizi tavsiye ederim. Şu anda da Barbaros Denizi'ne geldik. Barbaros sahili diyorlar buraya. Limanın hemen yanında yazlıkçıların önemli bir nüfus oluşturduğu Barbaros, yaz aylarında temiz denizi ve ince kumsalı ile deniz, kum, güneş üçlüsüne sahiptir. Süleymanpaşa ilçesinin şehir efsanelerine konu olan Değeri Kral Yolu iskelesinde son bulur. Denize paralel uzanan yapısı sebebi ile dalga kıran vazifesi de gören Kral Yolu, kıyı boyunca oluşturduğu sığ alan sayesinde çocukların denize girmesi için de güvenli bir alandır. Sahilin çevresindeki yerlerde alışveriş imkanı mevcuttur. Konum olarak Tekirdağ'daki gördüğünüz bu limanın hemen yan noktasıdır. Ticari yük gemileri bu noktada yüklerini boşaltıyorlar. Yeni yükler alıyorlar. Bulunduğumuz bu liman hemen yan tarafını yüzmek için yaz aylarında kullanıyoruz. Tekirdağ'dan İstanbul tarafına doğru giderken NATO limanı dubalarına gelmeden önce Y M bir tatil sitesi tabelasını görmeniz gerekiyor. Bu tabelayı gördükten sonra içeriye doğru girip denize ulaşıncaya kadar, yolun sonuna kadar gitmeniz gerekiyor. Yazlık sitelerinin tam arkasında olan bu nokta ücretsiz. Buraya da gelebilirsiniz. Burası da Şarköy yolu üzerinde Uçmakdere Yamaç Paraşüt Alanı. Buraya da oldukça ilgi var. Özellikle Tekirdağ'daki yerel halk hafta sonları buraya çok ilgi gösteriyor. Burayı geliyor ve geziyorlar. Biz de bir gezelim dedik. Şu anda bulunduğum noktadan aşağıya doğru paraşütle süzülerek iniş gerçekleştiriyorlar. Aşağıda bir iniş noktası var. Ayrıca aşağıda bir de plaj bulunmakta. Plajda da denize girilebilir fakat deniz o kadar kayalıklı ki ayakta durmanız bile biraz zor. Orada yüzmek için biraz ilerlemeniz, suyun da boyunuzu aşması gerekiyor. Şu anda sizi yamaç paraşütçülerini görebilmeniz için yakınlaştırıyorum. Maalesef telefonum kötü. Bu kadar çekebiliyor. Bu alana gelerek tepeden aşağıya bakabilirsiniz ve buradaki görselleri izleyebilirsiniz. Bence gezmek istediğiniz yerler arasına kesinlikle burayı da dahil etmelisiniz. Yukarıdan manzarayı izlemek oldukça müthiş. Aşağıya doğru giden araç yollarını izlemek müthiş.